Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilahi söyleyeceğim. Yapayalnız Gecelerde ilahisi. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerine Gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, dertlerine Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yara, ah ne yapsam ne yapsam. Senden başka yok ki saran, yollarına Gül Ahmet'im. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.